Bina değil. Tamam. Ağır hasarlı bina yapışındaki binadır.
Doğal kaza.
Doğal.
Evet. Aynen. Yok, bir ekip daha istiyorum. Bir ekip.
Hacı abi gelme. Akraba, akraba. Kenarda bekle. Bekle, bekle, bekle. Şurada bekle sen. Böyle bekle. Böyle bekle.
Bak,
Binada olsun ya. Yok, yok. Sıkıntı oldu. Tamam. Bunu kapatmaları lazım. Kapatmaları lazım bunu.
Hangi dükkan açık abi burada? Hangi dükkan açık? Bir hastaneye giderler.
Buradayız ama.
Basın kartı. Basın kartlarını. Hadi ablam durma şuraya. Tamam da. He. Ya ver iki kelime, hele bir iki kelime sen oradan yaz. Buradan bakarsın. Validem de Bağırma Yasin abi.
Abi, abi, abi elin girveli.
Ee, doğalgaz kapalı olduğuna dair bir durum var. Doğalgaz patlaması mıdır, tüp mü net değil, patlama var.
Ömer, abi elin girveli.
Ee, ve yan taraftaki binalarda zaten ağır hasar olduğu için de kapalı, boşaltılmış vaziyette. Bu binada da çoğunluğu vatandaşlarımız yoktu. Ee, ve bu sabah yine e, deprem üzerinden de böyle bir faciayla, böyle bir patlamayla uyandık. Ee, iki vefat şu an e, var, sekiz yaralı var. E, vefatlarımıza Allah'tan rahmet diyorum, yaralarımıza sabır diliyorum. Şimdi olayda ihmal var mı, kusur var mı? Arkadaşlar hızlı bir şekilde inceliyorlar. Ben de hemen olay yerine birlikte şöyle durumu bir e, denetledik, gözden geçirdik. Vatandaşların dikkat etmesi lazım. Bizim uyarılarımıza, resmi uyarılara çok dikkat etmesi lazım. E, şu an burada adli idari incelemeler yapılıyor. Ama dediğim gibi e, vatandaşımızın hayatı normalleşmesi, normalleşmesini arzu etmekle birlikte biraz daha dikkatli olmasını e, istiyoruz.
Oraya ben geldim. Doğalgaz patlaması.